Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir A Y T konusu olan boşaltım sistemlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, boşaltım sistemi ile alakalı iki bin on dokuz A Y T'de soru karşımıza gelmiştir ki Ö S Y M'nin ısrarla üzerinde durup soru sorduğu konulardan bir tanesidir boşaltım sistemi. Şöyle bir tanım yapalım. Sevgili arkadaşlar, zararlı ve gereğinden fazla olan maddeleri, burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Bakın, zararlı ve gereğinden fazla olan. Yani e, sadece zararlı olmasına gerek yok. Gereğinden fazla olan maddeler de olabiliyormuş. Mesela bakın, su gibi, e, bazı mineraller gibi, mesela bahsedeceğiz vitaminler gibi fazla olan maddelerin organizmadan, yani canlıdan atılmasına boşaltım. Boşaltımda görev alan arkadaşlar yapı ve organların tümüne de e, boşaltım sistemi, yani diğer adıyla üriner sistem adı veriliyor. Arkadaşlar hatırlarsınız, hani canlıların ortak özellikleri vardı. O canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi de boşaltım yapmaktı, değil mi? Hatırladınız. Şimdi arkadaşlar, canlılar neden boşaltım yapmak zorundadırlar? Bunun sebebi nedir? Gelin onunla alakalı üzerinde duralım ve de konumuza devam edelim. Sevgili öğrencilerim, boşaltım olayı ile bakın kan pH'sı belirli değerler arasında tutulur. Çocuklar, eğer boşaltım sistemimiz görev yapmasaydı kanımızın pH dengesi bozulacak ve belki de ölüme sebebiyet verecekti ki diyaliz hastalarının durumu buna bir örnektir. Vücudun sevgili arkadaşlar su ve tuz dengesini korumayı sağlıyor boşaltım sistemi ki arkadaşlar vücuttaki su dengesi ve tuz dengesi bizim metabolik faaliyetlerimiz için gerekli olan en önemli dengelerden bir tanesidir. Ee, su ve tuz dengesi bozulan bir vücut zaten sağlıklı ve dengesiz bir vücuttur. O yüzden boşaltım sistemi özellikle su ve tuz dengesini korumak için ne yapar? Görev yapar. Devam edelim. Bakın, toksik maddeler.
Çocuklar toksik madde derken hepiniz biliyorsunuz zaten. Bakın zehirli maddeler ve metabolizma atıkları vücuttan ne yapılır? Uzaklaştırılır. Mesela ne gibi? Karbondioksit gibi, mesela üre gibi, mesela sonra bahsedeceğimiz arkadaşlar amonyak gibi maddeleri dışarı atmaktır boşaltım sisteminin görevi. Aynı zamanda arkadaşlar canlının ozmatik dengesini de korurlar. Yani arkadaşlar madde dengemizi, madde su dengemizi ne yapar? Boşaltım sistemi dengeler ve korur arkadaşlar. Devam edelim. Bakın canlılarda metabolizma sonucu oluşan karbondioksiti, H iki O'yu az önce anlatmıştım, N H üç gibi temel boşaltım ürünlerini ne yapar arkadaşlar? Bakın ee, meydana gelir. Evet. Eğer oksijenli solunumda çocuklar proteinin yapı taşı olan amino asitler kullanılacak olursa arkadaşlar atık ürün olarak karbondioksit, su ve bunun yanında amonyak yani azotlu bir bileşik oluşturursunuz. Neden dolayı arkadaşlar? Bakın gelin hep beraber bir şey yapalım. Şimdi biliyorsunuz biz karbonhidratlardan, aynı zamanda yağlardan, aynı zamanda proteinlerden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın enerji elde edebiliyoruz değil mi? Mesela karbonhidratları oksijenli solunuma, yağları oksijenli solunuma, proteinleri oksijenli solunuma uğrattığımız zaman değerli arkadaşlar ne olur? Bakın tabii ki artık maddeler meydana gelir. Peki karbonhidrattan meydana gelen artık maddeler nelerdir? Karbondioksit sudur. Çocuklar yağları oksijenli solunumda eğer parçalarsanız karbondioksit su oluşturursunuz. Proteinleri parçalarsanız az önce ifade ettiğim gibi karbondioksit suyla beraber aynı zamanda çok zehirli bir madde olan amonyak oluşturursunuz. İşte bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz maddelere biz ne diyoruz? Sen de not olarak alabilirsin. Boşaltım artıkları adını ne yapıyorum arkadaşlar? Veriyorum. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın bu boşaltım artıklarını ne yapmak lazım? Dışarı atmak lazım. Şimdi sana şunu sorabilirim.
Neden N H üç proteinde oluştu da e, karbonhidrat ve yağda oluşmadı? Arkadaşlar bildiğimiz gibi proteinlerin yapı e, elementlerinde karbon, hidrojen, oksijenle beraber ne vardı? Bakın azot vardı. E, azot gibi bir element varsa siz protein veya amino asiti parçalarsanız azotlu bir bileşik ne yaparsınız? Elde etmiş olursunuz. Metabolizmamız sonucu öğrencilerim oluşan bakın azotlu atık maddeler canlılar tarafından amonyak, buraya bir yazıyorum bakın. Dikkat. Üre, buraya iki yazıyorum veya ürik asit olmak üzere üç farklı şekilde vücuttan atılabilir. Şimdi çocuklar dikkat edin, az önce size üç tane sağ tarafa bak, üç tane artık madde, atık madde gösterdim değil mi? Bak bunlardan biri karbondioksitti, suydu, N H üçtü. Bakın biz buradan karbondioksit ve suyu çok ön plana çıkartmadık. Neyi ön plana çıkarttık? N H üçü değil mi? Neden? Çocuklar çünkü çok zehirli bir madde. N H üç zehirli bir madde olduğu için canlılar bakın çocuklar üç farklı şekilde dışarı atıyorlar bunu. Bunlardan amonyak olarak dışarı atan var. Üre olarak dışarı atan var. Bakın ürik asit olarak dışarı atan canlılar var. Devam edelim. Bakın azotlu artıkların değişik şekillerde dışarı atılmasındaki lütfen dikkat temel neden değil mi? Şimdi bakın e burada üzerinde durmamız gereken yerin burası olduğunu zaten görüyorsun. Temel neden neymiş arkadaşlar? Vücuttaki su kaybını engellemektir. Sevgili arkadaşlar, zehirli bir maddenin zehirsiz hale getirilebilmesi için yapılması gereken en temel ve basit olay nedir? Tabii ki de suyla beraber seyretmektir. Arkadaşlar o yüzden amonyak gibi zehirli bir maddeyi canlılar farklı şekilde dışarı atmasının temel sebebi su kaybını engellemekmiş. Bakalım. Bakın amonyak denilen o madde en zehirli olan madde olduğu için bakın ne yapmak lazım bunu? Sevgili öğrencilerim, bol miktarda su ile dışarı atmak gereklidir. Şimdi e, lütfen buradaki şekillere dikkat edelim. Çocuklar Siz N H üçü N H üç olarak atabilirsiniz. Bakın bazı canlılar N H üçü üreye çevirerek atabilirler. E bazı canlılarsa ürik aside çevirerek atabilirler. Çocuklar lütfen dikkat edin. Bakın amonyak olarak dışarı atan canlılar suda yaşayan canlılardır. Gördünüz değil mi? Neden? Çünkü zaten sudadır ve de e, suya ihtiyacı çok fazla yoktur. O yüzden amonyağı bol miktarda suyla ne yapabilir arkadaşlar? Bakın dışarı atabilir. Ama bizim gibi bakın memeliler, ergin kurbağalar ve köpek balıkları arkadaşlar N H üçü üreye çevirerek dışarı atarlar. Sevgili öğrencilerim burada bir not almanızı isterim. Bakın üre bir adet organik maddedir. Lütfen unutmayın, sorularda karşınıza gelebilir. E, N H üç de bir inorganik maddedir arkadaşlar. Yani burada bir inorganikten organiğe çevrim var. Bakın şimdi karbon da var, oksijen de var, hidrojen de var. Sen çok iyi biliyorsun. Karbon, hidrojen, oksijen beraberse bu nasıl bir maddedir? Organik bir maddedir. Arkadaşlar bazı canlılarsa ürik asit kristalleri şeklinde atıyor. Peki kimdir o canlılar? Bakın böcekler, sürüngenler ve kuşlardır arkadaşlar. Şimdi bakın bol suyla atan kimdi? Amonyaktı değil mi? Arkadaşlar üre ve ürik asite dikkat edin. Gerçekten de su oranını azaltarak dışarı ne yapıyorlar? Atıyorlar. Hatta ürik asit arkadaşlar katı bir şekilde dışarı atıldığını söyleyebilirim. Evet bakın üre amonyağa göre daha az zehirlidir arkadaşlar. Suda çözünürlüğü daha azdır. Amonyağa göre daha az, ürik aside göre daha bol su ile ne yapılır? Dışarı atılıyormuş sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar bir şeyden bahsedeceğim. Lütfen dikkat edin. Proteinleri ne yaptık? Sindirim yaptık. Sindirimin diğer adını hatırlıyorsunuz zaten çocuklar. Hidroliz demekti değil mi? Bakın amino asit yaptım. Amino asiti alıyoruz arkadaşlar, solunuma uğratıyoruz. Az önce ifade ettiğim gibi solunuma uğrattığım zaman şu artık maddeleri ne yapıyor? Meydana getiriyor değil mi arkadaşlar? Kreatin denen bir madde. Bunları dışarı atmak mecburiyetindeyiz. Ama burada çok önemli bir nokta var. Arkadaşlar balıklar bu şekilde atarken, bakın bir daha tekrar ediyoruz. Mesela memeli canlılar bu şekilde dışarı atarken, arkadaşlar mesela böcekler, mesela kuşlar, mesela sürüngenler sevgili arkadaşlar bu şekilde dışarı ne yapıyorlar? E, N H üçü dışarı atıyorlar. Zaten az önce ifade etmiştik sevgili arkadaşlar. Bakın Azotlu boşaltım atıklarının, çocuklar bakın buraya ne diyorum? Soru çıkma ihtimali en yüksek yerlerden bir tanesi budur. Burayı not almanızı isteriz. Videoyu durdurun arkadaşlar ve burayı lütfen defterinize not alın. Bakın suda çözünme oranlarına bakalım. Arkadaşlar suda çözünme oranı en fazla amonyak çözünürken en az ürik asit çözünüyor. Bakın şimdi önemli burası. Atılırken harcanan su. E şimdi arkadaşlar biz N H üçü neden dolayı e, işte farklı formatlarda dışarı atıyorduk? Temel sebebimiz neydi arkadaşlar? Tabii ki de e, su kaybını en aza indirmekti. Bakın amonyak olarak dışarı atacaksanız inanılmaz su kaybedeceksiniz. Bakın daha sonra üre, en az da ürik asit atılırken su kullanılır. Arkadaşlar hatta az önce ifade ettiğim gibi ürik asit kristalize şekilde dışarı atılır ve de çok az su kullanılır. Bakın zehirlilik derecelerine bakın arkadaşlar. En zehirli amonyakmış, en az zehirli ürik asitmiş. Ve üretiminde harcanan A T P miktarları, e malum bir dönüşüm olayı var çocuklar. En fazla ürik asit, sonra üre ve amonyak olarak ifade edilir. Çocuklar burayı lütfen ama lütfen not olarak alın. Karşınıza geldiğini zaten e, sorularda çözdükçe göreceksiniz. Evet çocuklar, şimdi baştan itibaren boşaltım nedir? Ne amaçlanır? E, niçin yapılır? E, anlatımını şöyle toplu bir hale getirelim ve e, bir tekrar ederek artık insanda boşaltım sistemine geçelim. Çocuklar, canlılarda boşaltımın amaçları karbondioksit, su, amonyak, üre, ürik asit gibi metabolik artıkları vücut dışına atmaktır çocuklar. Atmak zorundasınız. Bakın niye zorundasınız biliyor musunuz? Kararlı iç dengeyi, bu tanımı unutmadığını düşünüyorum. Hemostasi iç denge demek çocuklar. Ne yapıyor? Korumak için yapıyorsunuz. Her canlı yapmak zorunda. Çocuklar vücudun su, tuz ve iyon dengesini sağlıyorsunuz. Bakın kanın pH'ini belirli değerler arasında sabit tutuyorsunuz. İlaçlar ve toksik olabilecek ilaç ürünleri gibi yabancı maddeleri vücuttan atıyorsunuz. Glikoz, amino asit gibi gerekli olan maddeleri vücutta kalmasını sağlıyorsunuz. Arkadaşlar boşaltım sistemi Hemostasinin sağlanmasında görevli olan en önemli sistemlerden bir tanesidir. Çocuklar şimdi bir not alır mısın? Bak burası çok önemli bizim için. Tüm canlılarda, tüm canlı derken ne kadar çok bahsettik hatırlarsın altı alem. Boşaltımın ortak amacı, bütün herkeste ama. Çocuklar bir şeye dikkat edin. Kan pH'sını belirli değerler arasında sabit tutmak boşaltım sisteminin görevidir. Evet. Ama her canlıda boşaltım sistemi yok ki. Veya e, her canlıda arkadaşlar yani bir kan sistemi yok ki. Ama her canlıda arkadaşlar boşaltımın ortak amacı vücudun su ve iyon dengesini ayarlamaktır. Arkadaşlar bu üniversite sınavında sorulmuş olan bir bilgidir. Bütün canlılarda kanın pH'sını sabit tutmak ortak değildir arkadaşlar. Bütün canlılarda ortak değil. Çünkü bütün canlılarda kan yok. Ama bütün canlılarda su ve iyon dengesi vardır. O yüzden bu güzel notu ne yapın? Alın. Canlılarda, sevgili arkadaşlar, canlılarda boş başlıca boşaltım maddeleri ve atıldığı yapılar şunlardır. Çocuklar bakın burada güzel bir bilgiden bahsedeceğim size. Deri. Acaba bizim boşaltım organımız mı? Aklımıza gelmeyebilir. Bağırsak, akciğer. E zaten hepinizin bildiği böbrek. Ama çocuklar bak buraya dikkat ediyoruz. Böbreğin yanında deri de, bağırsak da, akciğerlerde ne yapabilir? Arkadaşlar boşaltıma yardım edebilir. Bakın deri ne atıyormuş? Karbondioksit, üre, ürik asit, tuz, su. Tuz suyu duydun değil mi? Ter bezlerini atıyorsun. Arkadaşlar özel bir bilgi verebilirim. Terimizin içinde çok az miktarda da olsa üre ve ürik asit olduğunu söyleyebilirim. Bakın bağırsaklardan safra ve bilirubin gibi metabolik artıklar. Akciğerimizden su buharı ve karbondioksit gibi. Şimdi buraya dikkat edin. Demek ki akciğerler ne kadar da solunum organı olsa da arkadaşlar, akciğerler boşaltıma yardım eden organlardır gördüğünüz gibi. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de böbrek, yani ana organımız, üre, tuz, su, kreatin, B ve C vitaminlerinin fazlasını ve diğer maddeleri ne yapar? Sevgili arkadaşlar dışarı atıyor. Yani gördüğünüz gibi boşaltım denilen olayı sadece böbrekler üstlenmemiştir arkadaşlar. Deri, bağırsak, akciğerde ne yapıyor? Buna yardım etmiş oluyor. Arkadaşlar boşaltım sistemi sorularını çözmeye başladığınız zaman özellikle soru hazırlayıcılar şu şeyi çok kullanıyorlar. Bakın sindirim artı boşaltım mıdır arkadaşlar? Şimdi bu bizim için önemli.
Evet arkadaşlar, sindirim atığı atma yani dışkılama doğrudan boşaltım değildir. Evet, buraya dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar, sindirim artıklarını dışarı atmak insana biraz zor geliyor ama evet, dışarı atmak ne değildir arkadaşlar? Boşaltım değildir. Bunu da ifade etmiş olalım ve de boşaltıma giriş konusunu arkadaşlar burada bitirelim. Devam ediyorum.